Herkese merhaba. Fen Bilimleri Öğretim serisinin bir başka videosu yine birlikteyiz. Bu videoda size kavramların oluşumunu açıklayan yaklaşımlarla ilgili konuşacağım. Bu yaklaşımlardan ilki klasik yaklaşım. Aristo döneminden günümüze kadar gelen bir yaklaşım türüdür. Aslında temeldeki varsayımı doğada bulunan hiçbir şeyin değişmedi. Yani sabit bir değişim süreci sabit kaldı. Tabii doğadaki varlıklar her şeye sabit olarak yaklaştığı için de kategoriler oluşurken belli kurallar dizgesi oluşturmuş. Bu kategori kurallar dizgesinde mesela diyelim bir analoji yapalım. Bir kapımız var. Bu kapıdan geçiyoruz ve kategori içine giriyorsunuz. Sizin taşıdığınız özellikler var. Kapıda yazan özellikler var. Sizin taşıdığınız özellikler kapıdaki özelliklerle birebir örtüşmüyorsa o kategorinin içerisine giremiyorsunuz. Yani diyelim kapıda 10 tane özellik var, nitelik var. İşte nedir? Sizin üzerinizde yazan 10 tane nitelikten bir tanesi uymuyorsa kapıdan girme şansınız olmuyor. Yani ya hep ya hiç ilkesi bu klasik yaklaşıma göre çalışıyor. Peki klasik yaklaşımı savunanlar doğayı ve öte taraftan kavramlı nedir, örnekleri nasıl görüyor muhtemelen? Mükemmel görüyor, değil mi? Doğanın kendisi o kadar mükemmel değil. Dolayısıyla zaten mükemmellik, yani doğa sabit bir yaklaşımla bir olaya yaklaştığınızda doğaldaki temel değişimi reddetmiş oluyorsunuz. Varyasyonları reddetmiş oluyorsunuz. Canlılar içinde bile varyasyonlar var. Yani bu açıdan değerlendirdiğimizde mesela insan türü içine bile değerlendirdiğiniz zaman bir sürü varyasyon oluşturabilirsiniz. Eğer kavramların doğada bulunan örneklerin birer açıklaması olduğunu, bunlarla ilgili verilerin soyutlaması olduğunu düşünürseniz eğer, bu tür yaklaşımların eksikliklerini ve fazlalıklarını görme şansı elde edersiniz. Dolayısıyla yaklaşım açıklamaya çalıştığı örneklerle ilgili olarak sabit bir tutum içinde olması eleştirilmiştir. Yani diyelim ki bir çocuk bu kavramla ilgili bir kuş kavramı oluşturdu ve bu kuş kavramının şemasının hemen girişine işte kuşların uçabileceğini özellikle kırmızı kalemle yazdı. Kırmızı kalemle bunu sen kuş kavramının tam kapısını yazarsan tavuklar oraya giremez. Penguenler giremez mesela, değil mi? Öte taraftan yarasa girebilir uçtuğu için. Şimdi diyeceksiniz ki bunu ve dinleyenler tavuk kuş muydu? Penguen kuş muydu acaba diye de sorgulayanlar olabilir. Yarasanın ne işi var orada? Bana sormayacağız. Bu yaklaşıma göre kapıda ne yazıyorsa o kavramın içerisine girip kategorinin bir parçası olabiliyor. Eleştirilen yönü bu. Yani kısacası klasik yaklaşım katı bir yaklaşım. Kurallara uyan ya hep ya hiç Yasası uygulanan bir yaklaşımdır. Ön tip yaklaşımında ise yani her kavramın, kategorinin bir örneği olduğu varsayımından yola çıkıyor. Ne demek bu? Yani mesela işte nedir? Yine kuş kategorisine konuştuk madem, bunun üzerinden yürüyelim. Kuş kategorisini oluşturdunuz ve kuş örneğiniz var. Ve bu kuş örneğine baktığınız zaman belki en yakınızdaki canlı o kuşu oluşturacak. Eğer bir kuş beslemişseniz evinizde, mesela muhabbet kuşunuz varsa çocukluk döneminde sizin için kuş o. Ya da işte genelde mesela en yakında olan kuşları tercih eder çocuklar. Bir güvercin yetiştirmişseniz yine kuş odur. Söylemiş olduğumuz en mükemmel örnekler bu şekilde oluşuyor. Daha da tipik bir örnek vereceğim size. Su mesela, değil mi? Şimdi birçok kişi sıvı deseniz sıvının ne olduğunu anlamı söylemekte zorlanır ama su dediğinizde suyu da mesela doğrudan içme suyu olarak algılar. Oysa ki su dendiğinde sadece içme suyu kastedilmez biliyorsunuz. Bir sürü su tipleri var yani piyasada, doğada dolanan, değil mi? Ama biz niye içme suyu olarak algılıyoruz su dediğiniz? Çünkü bizim kategorimizde ön tip varsayımına göre oluşmuş olan kavram o. Yani örneğimiz o. Öyle söyleyelim. Kategorimizdeki su kavramını örnekleyen bizim evimizde içme suyu olarak kullandığımız su. Dolayısıyla oraya yeni sular geldiği zaman biz o kategorinin içerisine onu koyabilmemiz için bizim örneğimizle birebir uyuşması gerekiyor. Uyuşmadığı takdirde onu oraya yerleştirmek, koymanız mümkün değil. Kuram temelli yaklaşım var. Bu ne tür bir açıklama getiriyor? Deneyimleri ön plana çıkarıyor kuram temelli yaklaşım. Yani kavramların tamamıyla deneyimlerle öğrenebileceğini söylüyor. İlk başta baktığınız zaman bu kulağa hoş geliyor. Bu yaşam temelli öğrenmeler işte nedir? Yaşama dayalı öğrenmeler var ya, bunlar kavramların öğrenmesi için tabii ki güzel şeyler. Bunları hayır demiyoruz. Biz kuram açısından ele aldığımız zaman ne var canım yaşayarak öğreniyoruz kavramları dendiğinde, ama bu bir yaklaşım olumluymuş gibi görünmesine rağmen bazı konuları açıklamakta yetersiz kalıyor. Yetersiz kaldığı şey nedir? Sonuçta bunlar bir yaklaşım ve kuram olma yolunda ilerleyen görüşlerdir. O yüzden bunlar eleştiriliyor. Bu eleştirileri yaparken de biz tabii ki bir argümansız yolumuza devam etmiyoruz. Mesela şöyle söyleyelim. Her kavramı biz yaşantının ürünü olarak öğrenmiyoruz. Böyle bir öğrenme şekli de yok zaten. Buna bizim zamanımız da yok, değil mi? Daha önceki sunumlarda şunu söylemiştim size, yani neydi o? Akıllı davranışın temelinde kavramlar bulunur demiştik.
Ne demek akıllı davranışın, akıllı öğrenmelerin temelinde kavramların bulunması? Bir konuyla ilgili siz kavramları öğrendiğiniz zaman karşınıza çıkan yeni örnekler için artık tekrar öğrenmeye gerek duymuyorsunuz. Daha önce öğrendiğiniz bilgilerle onları sadece kıyaslıyorsunuz. Oturup bunun özelliklerini tek tek incelemiyorsunuz. Mesela sokak kedisini öğrendiniz. Sokak kedisinden yola çıkarak siz bir Siyam kedisinin ne olduğunu söyleyebilirsiniz. Evinizde bir köpek besliyorsanız genel olarak köpeklerin ne tür davranışlar sergileyeceğini söyleyebilirsiniz. Söylemek istediğimiz şey budur. Dolayısıyla akıllı öğrenmenin merkezinde kavramlar olur yaklaşımımızı esas alırsanız her türlü kavramı biz yaşayarak, yaparak öğrenmek zorunda değiliz. Zaten böyle bir şeyine ömrümüz yeter, ne zamanımız yetmez. Bazı kavramları çıkarım yaparak da ne yapabiliyoruz? Öğrenebiliyoruz. Bu kuram temelli yaklaşım da bu yüzden eleştiriliyor. Evet, atomistik yaklaşım çok isim olarak çok güzel görünüyor tabii ki. Atom falan, bunu düşündüğünüz zaman bunlar tabii ki güncel yaklaşımlar. Atomistik yaklaşımda ise arkadaşlar temel olarak içgüdüleri ön plana çıkarıyorlar bunlar. Yani bazı öğrenmelerin içgüdüsel olarak ortaya çıktığı ifade ediliyor. Tamam, bu doğrudur. Bakın yani biz özellikle açlık, tokluk, bu tür şeyleri içgüdüsel olarak bizim genetiklerimizde var. Bunlar genimizde yazılı ama buradaki abartılan konu ne? Yani güncel yaşantıda da öğrenebileceğimiz çocuğun o naif kavram dediğimiz işte doğumundan itibaren bir takım yaşantıları yoluyla öğrenebileceği kavramları da bu şekilde öğrenebileceklerini ileri sürdükleri için burada kabul görmüyorlar. Şimdi mesela doğuştan gelen kavramlar derken bu temel olarak şudur, bakın içgüdüsel olmasıyla bir kavramın anne karnında bazı kavramların öğretilmesi aynı şey değil. Atomistik yaklaşım bunları içgüdüsel kavramlardan ayırıyor. Yani bunlar anne karnında bazı kavramları öğrenebilirsiniz. Mesela bunda yapılan testler, deneyler var. Hemen şöyle kısaca açıklayıp özetlemek istiyorum. Bu hamile bir kadınla ilgili olarak işte çocuğunu her gün hamilelik dönemi yaşadığı son dönemlerden, son 2 aylık, 3 aylık döneminden bahsediyorum. Rutin olarak her gün hamile kadın günde 1 saat deney merkezine giderek klasik müzik dinlemiş. 1 saat boyunca dinletilmiş. Doğumuna 3 ay kala bunu rutin her gün birer saat bu kürü almış. Klasik müzik kürünü almış deney merkezinde. Çocuk dünyaya geldikten sonra bakın çok ilginçtir. Çocuk ağlamaya başladığında çocuğun yanında klasik müzik çaldıklarında, yani annenin o hamilelik döneminde dinlemiş olduğu müziği çaldıklarını açtıklarında çocuk birden susup kendini güvende hissediyor.
Şimdi bu niye bakın düşündüğünüzde o zaman çocukların şöyle söyleyelim, zaten bunun bir açıklaması da var. Bakın bunun bilimsel bir temeli var. Sinir sistemi ilk gelişen organlarımızdan birisidir bizim. Yani daha zigot oluşmaya başladığında ilk gelişen sinir sistemidir. Buna bağlı olarak da duyu organları da şekilleniyor. Ve duyu organları şekillendikten sonra özellikle biliyorsunuz 7. ayda çocuk birçok özelliğini tamamlamış oluyor. Bu süre içerisinde duyu organları aktif olduğu için bütün sesleri duyabiliyor. Hatta şöyle söyleyelim, annenin sesini en iyi dinleyen anne karnında olan bebeğidir. Bebek dünyaya geldikten sonra ağlaması veya işte zırlaması diyelim, daha yetişkin bir anne olarak çocuk, bizim için çocuk ağlar ama anne baba için zırlar. İkisi birbirinden farklı şeylerdir biliyorsunuz. İşte çocuğun bu ağlamasını anne nasıl giderir? Yanına gitmese bile geldim işte canım bak seslenir değil mi? Çocuk annesinin sesini duyduğunda sakinleşir. Peki nereden tanıyor annesinin sesini? Annesinin karnındayken onu duydu çünkü defalarca bakın. Bu bir öğrenmedir. Hani öğrenme anne karnında başlar diyorlar ya, bu eski bir sözcüktür. Aslında çok da yanlış değil. Fakat atomistik yaklaşım işi biraz abartmış. Bu tür öğrenmeleri de doğuştan olabileceğini söylemiş. Yani tabi bu anlamda içgüdüsel davranışların öğrenilmesine bakacak olursanız doğrudur. Ama her türlü kavramı da doğuştan öğrenme olarak ifade etmek bence doğru değildir. Bu yönüyle eleştirilmiştir. Peki şimdi bu kavramların geneline baktığınız zaman elle tutulur birçok yönleri var. Ama bunun yanında eleştirilebilecek birçok yönü de var. Her bir şeyin nedir işte kendi içinde değerlendiren gerek klasik yaklaşımın, gerekse prototip yaklaşımının, gerekse kuram yaklaşımı ya da işte atomistik yaklaşımı belli oranlarda kavramların nasıl ortaya çıktığı, kavramların nasıl şekillendiği ile ilgili bize bir fikir veriyor. Ama tek başına hiçbirisi bunun için yeterli değil. Peki ben ne yaptım buna bağlı olarak? Bir özet çıkarttım, bir fikir edinebilmek için. Öncelikli olarak bir özetimize baktığımızda ne anladık bakın bunların hepsi içinde değerlendirdiğimizde, bugüne kadar konuştuklarımızda bir kere kavramların hepsi zihinsel temsillerdir. Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Çocuklarda bile kavramlar soyuttur. Bunu unutmayın. Kavramlar soyuttur. Bakın öğrenmeler somut olabilir ama kavramlar soyuttur. Bellekte oluşuyor. Tamamıyla zihinsel bir tasarım ürünleridir derken söylemek istediğimiz şey budur. Ve dolayısıyla kavramlar zihinsel tasarımlarla Zihinde ve bellekte oluştuğu için oralarda soyut imgeler halinde bulunuyorlar. Ve her bir kavramın zihinde bir temsili vardır. Temsilidir bu aslında. Bu temsil onun doğadaki örneğiyle birebir uyum içindedir. Yani şöyle düşünün. Belleğinizin bir fotoğraf makinesi var ve bu fotoğraf makinesiyle etrafınızda bulunan her türlü şeyin fotoğrafını çekip o belleğinize bunları yerleştiriyorsunuz. Ben kavramları bellekteki sonsuz sayıda dosya olarak görüyorum. Ve aynı şekilde beynimiz sınırsız sayıda rafa sahiptir. Bu madem kavramlarımızın ve de kategorilerimizin her biri dosya, bu dosyalar bu bölgeleri içerisine işte çekilen fotoğraflar konuyor. Bu aynı kategoriye ait olan fotoğraflar aynı dosyanın içerisine konuyor ve bu dosyalar bu sistemin içerisine teker teker raflara yerleştiriliyor. Bu düzenli bir yerleşimdir. Nereden bunun böyle olduğunu varsayıyorum? Çünkü merak ettiğimizde, istediğimizde o bilgileri oradan tekrar gidip alabiliyoruz. İşte bunun sürecini açıklayan birçok şey var. Bunlardan bir tanesi de bunlar. Bir diğer ise kavramlar arası ilişkileri biz çıkarım yoluyla kuruyoruz. Tabii ki öyle. Yani mantık ilkelerini kullanıyoruz ya. Mesela şöyle düşünün. Hamsi bir balık mıdır mesela? Birinci önermem, suda yaşayan canlılar balıktır. Bu genel bir önerme değil mi? Bunu biliyorsunuz. Son devam edelim. İkinci, hamsi suda yaşar. O zaman nedir? Hamsi bir balıktır. Ege'de mesela balıkçılar hamsi satmaya çalışıyor buradaki birçok insanı ve bunu beceriyorlar. Bunu bir önermeyle çıkaralım bakalım doğru mu? Hamsi Karadeniz'de yaşar değil mi? Ege'den tutuyorsan sen bu balığı, o zaman bu hamsi değildir, bitti. Nasıl bakın bu yeni kavramları çıkarım yaparak örnek kavramlar arası ilişkiler kurabiliyoruz. Mantık ilkelerini kullanarak. Bir diğer konu ise bütün kavramların açık ve net sınırları yoktur. Bir başka da işte bu kavramlar birbirleriyle örtüktür. Yani bu bizim klasik yaklaşım ve prototip yaklaşımda olduğu kadar düzgün işlemiyor işler. Kavramların bazen bu kendi ilişkili özellikleri başka kavramlarla örtüşüktür. Bu normal, bakın şaşılacak bir durum değil. Neden? Çünkü mesela gerek canlılar dünyasına baktığımızda dünyada, gerekse cansız varlık dünyasına baktığınız zaman bu varlıkların ortak bir kökeni vardır yani. Tesadüfen oluşmuyor bunlar. Mesela kayaçlara baktığınız zaman bile birçoğu birbirinin dönüşümüyle elde edilmiş olan yapılardır değil mi? Mesela mermer, granit.
Mermer ve granit dediğiniz şey bildiğiniz kireç taşının yüksek basınç altında metamorfize olmuş şeklidir. O zaman mermerin üzerine limon unuttuğunuzda mermerin köpürmesi bir tesadüf değildir ki. Ama baktığınızda şekil değişikliğinde farklı gibi görünüyor. Bu açıdan değerlendirdiğiniz zaman mermer ve granit farklıymış gibi düşünebilirsiniz ama bir kireç taşıyla bunların ortak yönleri vardır. Bu nedenle kavramlar arasındaki sınırları doğadan tam çizemezsiniz. Bunu önce bir kabul edin. Neden çıkış noktamız? Çünkü her şey değişim içinde arkadaşlar. Bir toplum içinde, bir insan için düşündüğünüz zaman insanın bile bir sürü var, çeşitliliği var. Değişiyoruz sürekli. Değiştiğimiz için de hiçbir şey yerinde durmuyor. Bunu bu şekilde kabul etmek gerekiyor. Diyalektik bir süreç yaşıyoruz biz. İster kabul edin ister etmeyin ama özünde bu yatar. Değişim doğanın kendi içinde olan bir şeydir. Bu kuraldır. Yani Aristo gibi her şey değişmez mantığıyla baktığınız takdirde tabii ki kavramları net olarak ama kavramları bile biz net olarak sınıflandıramıyorsak, sınırlar fluleşiyorsa, yani birbirinin üzerine geçiyorsa bazı noktalarda, bunun da gerekçesi nedir? Dünyanın ve doğanın sürekli değişim içerisinde olmasından kaynaklanmaktadır. Peki diğer bir kavramımız var mesela. Her kavramın dayandığı bir ön tipi, prototipi vardır. Ben bunu tabii ki belli oranlarda kabul edilebilir buluyorum. Bu da doğal bir şey. Yani tabii ki öğrenme öncelikli olarak yapılandırmacı yaklaşım açısından baktığınız zaman öznel bir şeydir. Bunu öğrendik artık biz. Herkesin kendine göre bir deneyimlemesi ve öğrenme süreci vardır. Tabii ki biz deneyimi hayır demiyoruz. Bakın yanlış anlaşılmasın ama bir her şeyi deneyerek öğrenmek zorunda değiliz. Bunu bakın unutmayın. Ve dayandığı bir prototipimiz vardır bizim. Bu prototiplere bakarak yeni kavramlar hakkında bilgi verebiliyoruz. Bu neyle de ilgili biliyor musunuz bu açıdan değerlendirdiğimizde bu? Akıllı davranışın temelinde kavramlar vardır ilkesiyle de uyumlu bir şeydir. Ya bir kere sınıf kavramını öğrendiğiniz zaman bununla ilgili bir prototipiniz oluşur. Bundan sonraki süreçte her sınıfı yeniden öğrenmek zorunda kalmazsınız. Yani ekmek prototipiniz olur. Ekmek kavramına baktığınızda yeni kavramları yeniden öğrenmek yerine ona hemen şak fotoğrafını çeker bu dersiniz. Üzerinde bir işlem yapmazsınız. Şunu bakın doğru ayırt etmeniz gerekiyor. Öğrenme zihinsel bir süreçtir. Yani onu birçok bellekte işlemeniz lazım. Duyusal bellekten alacaksınız, kalıcı belleğe aktaracaksınız. Kalıcı belleğe koyduğunuzda bunu kendi içerisinde değerlendirdiğinizde kalıcı bellekten tekrar ön belleğe gidecek. Bu şekilde işleyen bir süreçtir.
Öğrenme budur. Ama öğrenme refleks halde gelebiliyor. Nasıl refleks hale gelecek? Bu tür daha önce bu kavramlarla karşılaşmışsanız refleksleşiyor öğrenme. Ve ilk durumda karşılaştığınız zaman üzerinde uzun süreli işlem yapmanız gerekmiyor. Şak kararınızı veriyorsunuz, sonuca gidiyorsunuz. O yüzden var ya, bu çoktan seçmeli testlerde temel strateji budur. Bakın, çoktan seçmeli testlerle ilgili bir sınav hazırlanırken soru tiplerini bilmek o sınavda başarılı olmak için yeterlidir. Bundan emin olun. Çünkü soru tipini gördüğünüzde ve sınavınızda ona benzer bir soru tipiyle karşılaştığınız zaman hemen sonuca gidersiniz. İşi uzatmazsınız. Bir de stratejileriniz buna uygun olduğunda hiç herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Sözcük anlamı kavram öğrenilmesine önemlidir diyoruz. Bakın buradan çıkarttığımız başka bir sonuç var. Genel olarak bizim bunları değerlendirdiğimizde. Bu şu anlama geliyor. Temel kavramlarda mesela temel kategorilerde her kategorinin bir örneği olduğu için, yani dibinde yaklaşık onu tanımlayan bir örneği olduğu için onu öğretmekte zorlanmazsınız. Mesela elma öğretirsiniz çocuğu. Elmanın zaten bir örneği var. Serçe öğretirsiniz. Serçeyi alır öğretirsiniz. Yılan öğretirsiniz. Getirir örneğini öğretirsiniz. Peki hayvan? Hayvan kategorisini öğretmek istediğiniz zaman bakın ta dağın tepesine çıkmanız lazım. Zirvedesiniz. Hayvan kategorisi zirvede olduğu için alttaki birçok şeyi içine alacak. Belli bir hayvanı tanımlayacak bir prototip bulmakta zorlanabilirsiniz. Neye göre? Yılanı mı göstereceksin hayvan örneği diye ya da kuşa mı? Böyle durumlarda bakın bu tür kavramları öğretirken hayvan soyut kavram olarak tanımlanıyor. Bu tür kavramları öğretirken birden fazla örnek seçmelisiniz. Yani altındaki kategorileri içeren bütün kavram çeşitlerini ve türlerini gözden geçirmeniz gerekiyor. Sevgili arkadaşlar, öğretmenlik öğrenciden daha fazla şey bilmeye gerektiren ve bunu doğru pazarlamaya gerektiren bir meslektir. Pazarlama araçlarınız, domatesi satarken adam halen ne kullanıyor artık? Mikrofonu kullanıyorsunuz ya. Ya da işte halen daha duyuyoruz mesela, işte kapınıza geliyor, işte halı kenarlarını biz bağlarız diye adam başlık koymuş diye bir bangır bangır öttürüyor mesela. Bunun gibi onlar teknoloji kullanıyor. Siz de teknoloji kullanıp bilginizi doğru satacaksınız. Onlar kullanıyorsa siz niye kullanmıyorsunuz? Ve doğru bilmek durumundasınız. Şimdi bu anlamda düşündüğümüzde mesela hayvan kavramını öğretebilmeniz için bunu tanımlayan doğrudan bir örneğiniz olmadığı için nereye gitmeniz gerekiyor? Sözcüğün anlamına gitmeniz gerekiyor. İşte burada ihtiyaç duyuyoruz sözcük anlamını. Sözcük anlamından yola çıkarak hayvan terimini ya da kavramını öğretebilirsiniz.
Bu tür durumlarda buna ihtiyacımız var. Peki bir başka yaklaşım mesela kavramları kavramsal ekoloji içinde tanımlayacağız. Bunu bir sonraki sunumda size ben ifade edeceğim. Kavramsal ekolojiden kastettiğim şey nedir bakın. Kavramın, madem kavramların sözcük anlamları ve kavramsal anlamları birbirinden farklı, temel çıkış nokta budur. Yani biz anlamı sözcük olarak öğrenmeyiz kavramlarda. Çünkü bir kavramı öğrenirken bizim ön bilgilerimiz, önceki bilgilerimiz, geçmişteki yaşantılarımız, aklımıza gelecek birçok şey o kavramın öğrenilmesi üzerine etki ediyor. Her öğrencinin bununla ilgili örnekleri bile farklı olabilir. Ve dolayısıyla bu örneklerin farklı ve yaşantıların farklı olmasından dolayı kavramın öğrenimi de nedir? Farklılıklar oluşturacaktır. Ki bu yüzden bir kavramsal gelişim bir ekoloji içerisinde gerçekleşir ki bunun örneklerini edin bir sonraki slaytlarda tartışacağız. Ve kavramsal ekolojide diğer önemli bir konu işte bir kavramın öğrenilmesinde işte kültür mesela etkili olabiliyor. Kavram yanılgısı etkili olabiliyor. Çocukların inançları etkili olabiliyor. Bakın kavramın öğrenilmesinde. Basit bir örnek vereceğim, çarpıcı olsun. Evrim kavramı mesela öğrenilmiyor birçok kişi tarafından. Niye? İçinde bulunduğu kültür, inanç sistemi buna izin vermiyor. Nedir? Bir takım çatışmalar oluştuğu için evrim kavramını öğrenemiyor kişiler. Söylemek istediğim bu. Özellikle bunu seçtim. Çarpıcı bir örnek bu. Bunun birçok özellikleri vardır mesela. Başka kültürlerde mesela başka kültürlere gittiğiniz zaman evrim kavramının öğrenilmesi farklıdır. Hatta şöyle söyleyeyim, birazcık da abartalım. Özellikle mesela Afrika'nın temel olarak baktığınızda Afrika'da bazı halen yerel kaynaklarda fen bilgisi öğretiminde günlük pratik, günlük kullandıkları dili kullanıyorlar. Allah, biz Cumhuriyet döneminde bunu halletmişiz. Mustafa Kemal Atatürk oturmuş bilimle ilgili terminolojilerini geliştirmiş. Oturmuş geometri ile ilgili bir sözcük çevirmiş. Bunu kendi yapıyor bakın. Gider Anıtkabir'de bu kütüphanelere gittiğinizde bunların örneklerini bulabilirsiniz. Ama ona rağmen biz fen bilgisi öğretimine baktığınız zaman tabi burada çok fazla incelemek, görmeniz, ancak bunları size ben bilgisini verebilirim. Birazcık da siz araştırın. Fen bilgisi öğretimine gittiğimizde 1930'lu yıllara gelene kadar fen bilgisinde temel terminolojiyi biz kullanmadık. Mesela vardır babaanneleriniz ya da gerçi kullanmıyorlar artık da bitti o işler. Elektriği cereyan diyorlar mesela.
Ya da var bizim Türk terminolojisinde kullandığımız ama ceryanı kullanmış fen öğretirken hocalar sınıflarda. Sıcaklığı hararet demişler mesela. Bunlar gibi. Şimdi peki bu niye sıcaklığı hararet, elektriği ceryan? Bunun bir sürü örnekleri var. Bunları bu şekilde söylüyor insanlar. Çünkü içinde bulundukları kültür öğrenilen kavramı doğrudan etkiliyor. Ve kavramın öğrenilme kalitesini de düşürebilir, yükseltebilir de. Şimdi sonuç olarak şöyle hemen bu anlattıklarımızı şöyle özetleyecek olursak arkadaşlar, kavram öğretimiyle ilgili bakın kavram öğretimini esas oluşturabilecek kavramların oluşumunu açıklayan farklı teoriler var. Bu teorilerden kısaca hemen hızlı bir şekilde üzerinden geçecek olursak, klasik teori mükemmelliyetçi ya hep ya hiç yasasını ön plana alıyor. Prototip teorisi her kavramın bir örneği olduğunu, örneğe uyanlar gelir, uymayanlar gider hesabını gidiyor. İşte nedir? Kuramsal temelli öğrenmede valla teori bu da diyor ki işte yaşamsal öğrenme çok önemlidir. Her kavramı biz yaşayarak öğrenmek durumundayız. Bu da hal böyle olunca da nedir? Akıllı davranışın temelindeki kavramı açıklamakta zorluk çekiyoruz. Her şeyi öğrenmek zorunda değiliz diyorum ben de burada. Atomik yaklaşımda ise her şeyi nereye? Doğuştanlığı ifade ediyor, yaklaştırıyor. Bunlar neydi? Kendi açıklamalarında tutarlı olan yönleri de var, tutarsız yönleri de var. Peki siz ne yapacaksınız? Vallahi kavramınızı soyutlayacaksınız. Bu dersi zaten bu yüzden anlattık. Bu konuyu bu yüzden anlattık. Neydi kavram? Elde bulunan verilerden yola çıkarak zihinsel soyutlamalardı. Peki umarım faydası, katkısı olmuştur bakışınıza. Yeni belki düşünceleriniz gelişecek. Neydi tekrar mesajımız? Şimdilik bu kadar. Bir sonraki yine sunumda görüşmek üzere. Temel mesajımız psikolojiniz pozitif, Covid'iniz negatif olsun. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Tekrar görüşmek üzere.